Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Evet, Müslüm Baba'nın şu sözüyle başlamak istiyorum. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir bedeli var. Allah rahmet eylesin diyelim ve videomuza dönelim. Evet gençler, sınav tayfasının yaptığı bazı hatalar var. Pişman olmamak için şimdiden bu hatalardan vazgeçmemiz gerekiyor. Ve elimizden geldiğince planlı programlı gitmek gerekiyor. Peki sınav tayfasının en fazla yaptığı hatalar nelerdir? Onlar üzerine bir duralım. Şimdi heyecanlısınız anlıyorum ama şunu anlamak gerekiyor. Bazılarınız 4 sene boyunca çalışmadınız, mezunsunuz. Bazılarınız 3 sene boyunca çalışmadınız, 12. sınıf öğrencisiniz. Ve bu süreçte çalışmadığınızdan dolayı konuları çok hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Gençler, bu hataya girmeyin. Konular oturmadıktan sonra, o konularla ilgili adam akıllı soru çözmedikten sonra konuyu izleyip ya da hocanızdan dinleyip geçmenin bir anlamı yok. Konu oturacak. Konu oturduktan sonra artık diğer konuya geçebilirsiniz. 2. En büyük hatalardan bir tanesi. En fazla yaptığımız hatalar. Ben bunu öğrenciye söylediğimde hocam sıkılıyorum. Peki bu hata ne? Tekrar. Tekrar yapmıyorsunuz. Aksatıyorsunuz. Günlük tekrarlarınızı, haftalık ve aylık tekrarlarınızı mutlaka yapın. Tekrar nasıl yapılır videomuza bakabilirsiniz. 3. Hep iyi olduğu ders veya konuya çalışıyorsunuz gençler. Ya iyi olduğunuz konu. Zaten yapabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntınız yok. Yapıyorsunuz gençler bunu. Sevmediğiniz, yapamadığınız konulara yönelmeniz lazım. Biliyorum hocam ama mutlu oluyorum o konuları yaparken. Gençler şimdi mutsuz olun, ileride mutsuz olmayın. 4. Gaza geliyorsunuz. Bizim milletimiz zaten gaza gelen bir millet. Bir video izliyorsunuz. O gaza geldim, her şeyi yaparım diyorsunuz. Motiveyim diyorsunuz böyle. Ve kendinize aşırı yükleniyorsunuz. Programınıza yapamayacağınız şeyleri dahi ne yapıyorsunuz? Ekliyorsunuz ve bu sefer de ne oluyor gençler? Programın altında eziliyorsunuz ve bir haftalık çalışmanız çöp oluyor. Onun için yapabildiğiniz kadar, ama tabii ki potansiyelinize bağlı olarak yapabildiğiniz kadar dersleri koyun programınıza. 5. Az önce söyledik aslında, sevmediğiniz konuları erteliyorsunuz. Gençler programınızda ilk başta sevmediğiniz ve yapamadığınız, tabii ki ders çalışma isteğiniz yoksa biraz sevdiğiniz konuları ekleyebilirsiniz. Ama özellikle ya başa ya da orta kısma sevmediğiniz konuları ekleyin ki sona kalmasın. Sona kaldığında ertelersiniz. 6. Başlarda hızlı tempoyla gidiyorsunuz. Beni hiç kimse tutamaz, durduramaz. Yıkacağım, şunu yapacağım, atom parçalayacağım diye başlıyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor?
Haliyle yarı yolda kalıyorsunuz. Maratondasınız, unutmayın. Sırf hedef saatini ve soru sayısını tamamlamak için çalışıyorsunuz. Gençler, tamam. Nicelik önemli olduğu kadar nitelik de önemlidir. Şimdi biz öğrencilerimizle plan program yaptığımızda toplam çözdüğümüz soruyu da yazıyoruz. Toplam ne kadar çalıştığımızı da yazıyoruz. Fakat niceliğini yazarken niteliğine de bakıyoruz. Bu kadar saat çalıştınız ama ne kadar verimli geçti? Bu kadar soru çözdün ama ne kadar doğru yaptın? Yanlışların ne oldu? Geriye dönüşler yaptın mı? Bu tür şeylere mutlaka dikkat ediyorsunuz. Evet. 8. Sistemsiz ve plansız çalışmak. Planı yaptınız. Tamam. Bir rehber öğretmeninizle yaptınız ya da kendi kendinize yaptınız. Çok güzel. Kendinize özel bir plan program yaptınız. Ama gençler, herkesin çalışma sistemi çok farklıdır. Kendi sisteminizi bir oturt. O sisteme göre çalışın. 9. Sosyal medyadan kopamıyorsun. Ya sanki elinizde telefon düştüğünde, telefon elinizden alındığında ciğeriniz kopmuş gibi oluyor. Ya bağırıp duruyorsunuz. Ben vermem telefonu, kopmam telefondan. Ya kopacaksın, kopacaksın. Kopmazsan başaramazsın. Bunu daha ne kadar anlatalım size? Tamam. Hiç mi girmeyeceksiniz? Gerekirse girmeyin. Onu yapamıyorsanız en azından günlük bir saati sınırlandırın gençler. Siz bir başlıyorsunuz. Zaten Reels kaydırmasına girdiğinizde ya da TikTok denilen bir Allah'ın belası bir sosyal medya var. Oraya giriyorsunuz ve saatlerce çıkamıyorsunuz. Olan sizin zamanınıza oluyor. Ömrünüzden gidiyor. Çalışmanızdan gidiyor. İleride pişmanlık duyacaksınız. Bu uyarıyı yaptıktan sonra devam ediyorum. Kendinize güven ve inancınız az. İnanın kendinize. Her videoda mutlaka bunları söylüyorum. İnanın, güvenin kendinize. Başaracaksınız. Önünüzde hiçbir engel yok. Ha tabii ki şunu söylemiyoruz. Herkes tıp fakültesi kazanır. Herkes derece yapar. Bunu söylemiyorum ben. Herkes kendine göre, kendi potansiyeline göre, kendi yapabileceğine göre bir başarı sergileyebilir gençler. Bunu söylüyorum ben ve bu iddiadayım. Evet, geçiyorum. Ara ara çok çalışıp bazen hiç çalışmıyorsunuz. Ya dengeli çalışın. Günlük 7 saat 8 saat çalışıyorsunuz bazen. Bazen 1 saat çalışıyorsunuz. Bazen hiç çalışmıyorsunuz. Ya da bir haftanız çok iyi, diğer haftanız çok kötü. Ne yapın? 3 saat çalış, 4 saat çalış ama her gün çalış. Bu şekilde çalıştığında zaten çok güzel bir ilerleme kaydedeceksin. Evet, paragraf ve problem. Gençler, şimdi bazıları paragraf ve problemi günlük çözmenin ne kadar mantıksız olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ben bu fikirde değilim. Problem pratik yapmanızı sağlıyor. Paragrafta da farklı farklı paragrafları çözdüğünüzde zaten paragraf soruları genelde felsefik ve bilimsel parçalar oluyor. Bu anlamda ne yapıyorsunuz? Kendinizi geliştiriyorsunuz. Ara ara kitap okuyabilirsiniz. Biraz daha dinlenmek için. Kafanızı dinlendirin. Evet, AYT'ye geç başlıyorsunuz. En geç Kasım gibi AYT'ye başlayın mutlaka. Başlayın ki çünkü konular zaten birbiriyle bağlantılı. Şu da var. TYT'de temeliniz olmadığında zaten AYT'ye başlayamıyorsunuz. Örnek vereyim. Atom ve periyodik sistemi bilmediğinizde modern atom nasıl yapacaksınız? Etkileşimler olmadığında kimyanın diğer konuları olacak mı?
Geçiyorum fizik. Ya fizikten bir kere hareket konusunu, kuvvet konusunu halletmeden 11. sınıfın ilk konularını nasıl halledeceksiniz? Hepsi birbirine bağlı konular. İşte temeli oluşturacaksınız, ondan sonra AYT'ye başlayacaksınız ama beraber yürütün. Ben ilk başta bir TYT bitireyim. Ondan sonra hocam AYT'ye başlarım diyorsanız TYT bitmeyen bir şeydir gençler. Konuları bitirseniz dahi soru tarzları çok farklı olduğu için bazı konular sanki hiç bitirmemiş gibi olacaksınız. Onun için zamanında halletmeye çalışın. Evet. Son maddeye geldim gençler. Çok az soru çözmek. Konu bitiyor, geçiyor öğrenci. Konu bitiyor, geçiyor öğrenci. Belki 2-3 test. Bazı öğrenciler hiç test çözmüyor. Konuyu bitiriyor. Öğrenciler geliyor, genelde dönemin ortalarında geliyorlar. Ne yaptın? Hocam şu konuları bitirdim. Peki nasıl bitirdin? Videosunu izledim YouTube'da ya da dershaneden hocamı dinledim. Bitirdim, geçtim. Ama şöyle bir ölçüm yaptığımızda, denemelere girdiğimizde, taramalar yaptığımızda o konunun %80'i, %70'i, belki de o konunun hiçbir şey kalmamış oluyor. Onun için konuyu bitirdikten sonra soru çözeceksiniz. En az iki kaynaktan sorunuz. Üçüncü, dördüncü kaynakları tarama olarak kullanabilirsiniz. Evet gençler, umarım videomuz faydalı olmuştur. Doğru hedeflere emin adımlarla ulaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın.